Arkadaşlar işte muhteşem dağlara taşlara şutum. Bir, bir, bir önceki videoda gördüğünüz gibi dağlara taşlara bir şut geliyor. Bu da kalecimiz. Ya! Açtı arkadaşlar.
Bir gol bile atamadım.
Bir gol bile atamadım. Sol ayakla o beni yendi. İkinci video gelmek üzere. Aslında bu video olacak mı? Neyse. Hadi. Senden güzel bir gol bekliyoruz.
Ne kalecilik ama ya. Var ya, elinde telefonla nasıl tutuyorsun onu?
Arkadaşlar. Bir de bir.
Bir de sıfır ne?
Abi, bir de sıfır. Ne bileyim ben. İşte David de Gea'lığım.
Muhteşem olan
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bankımızı da tanıtayım. Kendisinin <laughs> hocam top yamuk. <laughs> Öyle şeyler olur ya. İşte bankımıza çarpıp dağlara taşlara muhteşem.
top. Vay goldü ama.
Ay ya! Ama ben konuşuyordum. Tamam. Arkadaşlar şut çekme sırası bana geldi. Ben sağ ayağımla vurduğum için.
Şimdi rezilliğinle
Aynen öyle arkadaşlar.
ben
Arkadaşlar topumuz gıcık olduğum arkadaşımın, arkadaşımın demeyeyim, gıcık olduğum kişinin topu. Onu parçalayana kadar böyle hırpalayacağız. Böyle yapacağız yani. Neyse. Aa, bir dakika olmuş. Dur bir. Biri geçiyor. Bekliyoruz. Bekliyor. Heh, tamam. Arkadaşlar.
ay tutamadım.
<laughs> Arkadaşlar yine de güzel bir şut oldu. Ben kucağına attım, kucağına.
Maşallah ya.
Arkadaşlar deyip duruyorum. Özür dilerim arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Ay. Yok böyle bir şey ya.
Dur bir ben alacağım. Atan alır.
Ya girmeyeceğim ben de.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz.